Ee, Az önce Türkiye rekoru kırıldı. Ee, Birazdan dünya rekoru denemesi var.
Türkiye tarihinde powerlifting'de en yüksek totali yaptım.
Burası Yenisahra istasyonumuzdaki etkinlik alanı. Burası istasyon açılırken iki bin on dört yılında ilk defa buranın tanıtımı için kullanılmış. Ondan sonra atıl olarak duruyordu. Metro aslında işte gücü, hareketliliği temsil ediyor. İstanbul'da şehrin daha hareketli olmasını, sporun daha fazla yapılmasını destekliyoruz ve bunun için çalışıyoruz. O yüzden de mutlulukla ev sahipliği yapıyoruz.
Müsabakayı Covid on dokuz önlemleri kapsamında beş güne böldük. Yoğunluğu engellememiz açısından. sekiz farklı siklette birçok Türkiye rekoru kırıldı.
Ben eksi yetmiş dört sikletinde kendi sikletimde birinci oldum. Birkaç tane Türkiye rekoru kırdım.
Ortam da çok güzeldi. Ferah, geniş bir ortam vardı. Genel olarak Türkiye'de bu spor büyüyor ve çok başarılı sporcular çıkıyor.
Yarışmamız, e, ulusal olduğu için kırılan bir de dünya rekoru var. Dünya rekoru olarak geçmeyecek ancak burada dünya rekorundan daha yüksek bir ağırlık kaldırıldı. Sporcumuz Cenk Koçak artı yüz yirmi kilo sikletinde üç yüz doksan sekiz buçuk kilo olan dünya rekorunu dört yüz kilo olarak, e, bu şampiyonada kı-, kırdı.
dört yüz kilo deadlift yaptım. iki yüz kırk iki buçuk bench press yaptım. üç yüz yirmide squat'la yaklaşık dokuz yüz altmış iki buçuk totalle total rekorumu da kırdım.
Eylül ayında International Powerlifting Federation'ın Belarus'ta, Minsk'te düzenleyeceği Powerlifting Dünya Şampiyonası'nda yarışacaklar sporcular. Müsabakada bize desteklerinden ötürü, e, Metro İstanbul'a, e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
on altı milyon için çalışıyoruz.